Merhaba arkadaşlar, ben Master PvP'den Mustafa. Bugün birlikte ilk modumuz olan Crafting Pillar modunu inceleyeceğiz. Bu mod ne işe yarar diye sorarsanız, bu mod oyuna 3 boyut katar. Çok güzel bir mod yani. 5 üzerinden 5 verebileceğim güzel bir mod. Şimdi hadi incelemeye başlayalım. Arkadaşlar, Base Pillar diye bir şey var ve bu modda kullandığımız en çok alet, yani en çok bu kullanılıyor. İşlevi yok ama Crafting Table'da önemli bir yeri var. Şimdi Base Pillar nasıl yapılıyor ona bakalım. Base Pillar. Base Pillar 7 tane normal taştan, normal taşı erittiğimizde olandan 7 tane koyduğumuzda o gösterdiğim şekilde Base Pillar oluyor. Base Pillar başka bir şey yaramıyor. Sadece öylesi. İşte Crafting Pillar. Crafting Pillar çok güzel bir şey. Yani çok hoşuma gidenlerden biri. Crafting Pillar nasıl? 3 boyutlu crafting table. Ciddi anlamda 3 boyutlu crafting table yani. Böyle bunları koyduğumuzda mesela buraya sol tıkladığımızda o item elimize geliyor. Çok güzel bence. Bunu böyle koyabiliriz yani. Shift basıp sağ tıkladığımızda geri elimize gelir. Onun dışında Showcase Pillar. Item frame diye bir şey var. Yani eşyaları böyle duvara asabiliyorduk. İşte bu da onun 3 boyutlu hali. Mesela Redstone. Redstone'u böyle koyduğumuzda hem 3 boyutlu halde oluyor hem de şöyle yani duvarda mesela öyle şekilde gözükebiliyor. Burada arkadaşlar önemli bir detay var ki grafiklerin gerçekçi olması lazım. Az sonra bazı şeylerde gerekecek, onu söyleyeceğim. Smelting Pillar. Yani bir dakika, önce şunların bir yapımını göstereyim. Crafting Pillar'a bakalım. Crafting Pillar bir çalışma masası, bir de Base Pillar koyduğumuz yerine Crafting Pillar oluyor. Onun dışında Showcase Pillar ise şu şekilde arkadaşlar. Showcase Pillar. Showcase Pillar Base Pillar'ın yanına eşya çerçevesi koyduğumuzda oluyor ve eşya çerçevesi de şu şekilde bir 8 çubuk bir de bir deriyle yapılıyor. Bence güzel bir şey yani. <coughs> Hemen devam edelim. Şimdi Smelting Pillar. Bu bildiğimiz ocak arkadaşlar. Şimdi nedense gerçekçi aldığımı söyleyeceğim. Şimdi bakın arkadaşlar, böyle koyduğumuzda kömür normal olarak gözüküyor değil mi? Ondan sonra ama mesela grafikleri hızlıya alırsak bakın kömür nasıl gözüküyor. Bu dönmüyor. Onun dışında bir de mesela orada çubuklar dönüyor. Çubuklar dümdüz duruyor. Yani hiç güzel olmaz bence. Ya bu modda oynayacaksanız eğer size önerim dediğim gibi gerçekçi oynayın. Gerçekçi olunca bakın ne kadar güzel oluyor.
Şimdi kömür mesela bunun üzerine koyduk. Bu pişiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu işte en üst tarafa geldiğinde şimdi ustamız yapılması ve şu anda oldu mesela bakın. Sol tıkladığımızda elinize geliyor. Bu şekilde kömürleri koyalım. Smelting Pillar nasıl yapılır? Hemen onu da göstereyim size. Smelting Pillar, Smelting Pillar. Bir dakika arkadaşlar. Smelting Pillar şu şekilde yapılır arkadaşlar. Bir ocak koyuyoruz. Bir de base pillar koyduğumuz yanına Smelting Pillar oluyor. Ondan sonra Brewing Pillar var. Biliyorsunuz simya sandığını biliyorsunuz. Bu da onun aynı görevi veriyor. Sadece 3 boyutlu dediğim gibi. Mesela <clears throat> su mesela bu şekilde koyuyorsunuz arkadaşlar. Elinize su bak üzerine de yazıyor. Nether Ward'u koyuyorsunuz. Bekliyorsunuz. Şimdi <clears throat> bu su ulaştığında burada garip iksir yazıyor. Bekliyoruz. Olmak üzere. Ve oldu arkadaşlar. Bunu bakın garip iksir yazıyor. Şimdi Shift'e basıp bunun üzerine sağ tıkladığımızda elimize geliyor. Magic koyalım. Nasıl yapılır diye sorarsanız hemen şöyle bakalım. Brewing bu arada biraz karardı ekran ama bu da simya standı koyuyorsunuz. Yanında bu base pillar koyuyorsunuz. Brewing pillar oluyor. Simya standında 3 kırık taş bir de ortaya blaze çubuğu koyunca oluyor. Blaze çubuğu da bildiğiniz üzere şeylerden çıkıyor. Unuttum adını şu anda. Neyse sonra söylerim. Juke Pillar aslında en çok hoşuma giden belki de budur yani. Çok hoşuma gitti bu. Juke Pillar onun sesini açmam lazım arkadaşlar. Şöyle açalım. Tamam. Hemen şöyle alalım. Müzik listesini koyuyoruz. Müzik hem dönüyor hem de çalıyor. Bence çok güzel. Harika bir mod. Ama sağ tıkladığımızda tekrar düşüyor. Çok hoşuma gitti. Sonra adı neymiş? Juke Pillar. Hemen bakalım. Juke Pillar. Juke Pillar nasıl yapılıyor? Müzik kutusunun yanına bir pillar koyunca Juke Pillar oluyor. Müzik kutusu da 8 tane herhangi bir tahtadan ortaya bir tane daha koyunca müzik kutusu oluyor. Bence çok da güzel yani. Değer çünkü. Şöyle hemen girip buradan da çıkalım. Onun dışında Freezer Pillar. Önce bunun nasıl yapıldığını göstereyim. Ondan sonra işlemi göstereceğim. Freezer Pillar. Bu birazcık zor bir yapım var. Çok az bir şey. Yani diğerlerine göre daha zor kesinlikle. 6 tane kar, 2 tane ince cam ve bir tane de ortaya base pillar koyunca bu oluyor. Bu ne işe yarar? Bu elinizde bir kovası var. Bunu buraya sağ tıkladığınızda Gaz boşalıyor ve biraz sonra buz oluyor. Buz. Buz olursa böyle oluyor. Sola tıkladığımızda buz elimize geliyor. Şimdi sıradaki bir dakika, yapılış göstereyim aynen. Pot pillar. Pot pillar ne işe yarar? Gördüğünüz bir tane saksı var. Elinizde mesela bir çiçek var. Bu çiçeği buraya çok güzel bir şekilde ekebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Çiçek. Çok da güzel gözüküyor yani. Ondan sonra bu nasıl yapılır? Şöyle hemen bir şey yapalım. Pot pillar. Hemen şöyle bakalım. Bir pot. Pot ya da toprak fark etmiyor. Bir saksı, bir de base pillar koyduğumuzda bu şekilde pot, bir dakika arkadaşlar. Podzol bulunuyor değil mi? Aynen. Base pillar koyduğumuzda pot pillar oluyor. Bence çok da güzel bir şey yani. Bence değer yani bunun. Saksıda bir dakika arkadaşlar. Saksıda 3 tane tuğladan bu şekilde koyduğunuzda oluyor. Tamam, devam edelim. Şimdi son olarak en sevdiklerim arasında Trash Pillar. Trash Pillar nasıl yapılıyor? Bakalım hemen. Trash Pillar. Hemen şöyle arayalım. Trash Pillar 8 tane taş koyuyorsunuz. Normal taş. Ortaya bir tane Ender incisi koyuyorsunuz. Bakın ne oluyor. Buna elinize sağ tıkladığınızda böyle bir kapak açılıyor. Mesela elinize gerekli bir item alır. Atın, yok oluyor. Abi load ile girmek zorunda yazmış arkadaşlar. Bunu yanına falan attığınızda girmez. Hop şöyle. Hop at. Hop at. Hop at. Yani hepsini şu şekilde de atarsanız hepsini alır. Bu şekilde sonra kapağını kapatabilirsiniz. Ne yapayım, ekran sana aldım. Git lan. İşte. Bu mod tanıtımı bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.